Evet arkadaşlar, biliyorsunuz ki bir önceki videomuzda böyle hangi logo gerçek videosu yapmıştık. Tepki videosu yapmıştık. Bugün ise direksiyonlardan arabanın hangi marka olduğunu tanımaya çalışacağız. Tabii bunu babam bilebilir. Yani ben bilemem.
Sen de tahmin et. Ediz. Şimdi şöyle bir şey bak.
Tamamen sallayacağım ve tahmin edeceğim.
Bu ben tabii ki birazcık daha fazla bilirim senden ama şimdi bu muhtemelen yabancı bir site olduğu için hep böyle de yabancı değişik arabalar çıkacak. Mesela şu direksiyonu ben hiç görmedim yani şey olarak.
Evet.
Ama ben buradan şöyle tahmin ediyorum. Gösterge sarı olduğu için Ferrari diye tahmin ediyorum. Ee, bunu şey yapalım.
Bence de olabilir yani.
Ondan sonrakileri önce sen tahmin et. Sonra ben edeyim.
Tamam. Bence de Ferrari olabilir.
Çünkü start düğmesi var bak. Gösterge sarı falan.
Sarı gösteriyor aynen.
Neymiş? Aynen Ferrari bak. Dur dur. Bak bu <coughs> bizim şeye benziyor.
Bu Skoda değil mi?
Dur dur. Mesela bak bu Türkiye'de yok böyle bir direksiyon. Bu aynı Albea'nın direksiyonuna benziyor. Ama bu bakayım göstergelere, düğmelere falan. Bu araba BMW olamaz. Lan BMW'ye de benziyor ama değil.
BMW oğlum.
Böyle bir direksiyon yok BMW'de.
Değil değil.
BMW olamaz. Volkswagen bak Türkiye'de olmayan Volkswagen'in bir modeli olabilir.
Oo, Volkswagen olabilir ama Skoda dedim ben.
Volkswagen olabilir ama Skoda bana da Skoda gibi geliyor. Aç bakayım.
Şimdi sadece direksiyonu göstermiyor. Düğmelerinden falan da bakabiliyoruz.
Tabii tabii aynen.
BMW'ninmiş.
Oha! Dur bakayım.
BMW.
Lan nasıl BMW ya?
Bence bu arkadaşlar.
Bir geri alsana. Bir dakika bir geri al ya.
Ama BMW'nin
Abi bu nasıl BMW direksiyonu ya? Bu kadar boş bir BMW direksiyonu ilk defa görüyorum ya. Albea direksiyonu gibi. Neyse. Dur dur.
Bakın burada şimdi şöyle bir şey var. Bunu ilk başta dikkat ettiyseniz ilk başta çıkan Ferrari'nin de.
Aynen.
O yüzden burada Ferrari'yi sildim. Bir tek Lamborghini ile Porsche kaldı ama bence Porsche, Lamborghini'de böyle bir şey yok.
Bence Lamborghini.
Hı.
Porsche değil bence. Bak ben de bilmiyorum ha. Sadece tahmin ediyorum.
Ama şu an Lamborghini olma ihtimalini düşündüm ben.
Bak şimdi. Şimdi bak ben neden Lamborghini dedim. Porsche'da böyle bir direksiyon kenarları böyle köşeli falan.
Aa dur ben de Lamborghini diyorum çünkü.
Sanki Lamborghini çizgilerine daha çok benziyor.
Evet ben de Lamborghini diyorum çünkü GTA'da falan birkaç kere gördüm.
Tamam hadi aç bakayım.
Şeyi Porsche'u.
Porsche daha yuvarlak hatlı oluyor ya.
Bilmiyorum. Hayır. Lambo'ymuş.
Lamborghini evet doğru. Dur dur.
Bak burada şey gözüküyor.
Bir dakika.
Bak logoyu tamamen kapatmışlar ama şurada böyle ufacık bir çizgicik gözüküyor. Gördün mü onu?
O korna işareti.
He.
Hı. Bir dakika dur. Sallama. Bir dakika. Şimdi bak bu Volkswagen'in yeni modellerinde böyle bir şey var.
Porsche değil.
Direksiyon var. Tamam mı? Skoda olamaz diye düşünüyorum. Bu Porsche olabilir Ediz. Çünkü bak şu gösterge dur bir dakika.
Şu gösterge var ya.
Bak şurada arabanın tamamını görebiliyoruz aslında.
Göstergeye baktığımız zaman nasıl yani?
Bak şey sol tarafa bak, göstergenin sol tarafına.
Hı hı.
Hız göstergesinin bütün arabayı gösteriyor.
Ediz bence bu Porsche oğlum ya.
Bilmiyorum, Porsche olabilir.
Yani Türkiye'de zaten Volkswagen de olabilir, hiç şaşırmam ama Porsche benziyor.
Porsche bence. Bu çok yani Porsche'muş.
Porsche'muş. Aynen.
Zorlu. Yani zor.
Heh, dur dur. Bu ne biliyor musun?
Dur baba, ben diyeyim.
Sen söyle, evet.
Bence bu bilmiyorum, Volvo gibi geldi bana.
Bence Volvo değil.
Opel mi?
Bence bu araba kesinlikle Opel. Çünkü niye biliyor musun?
Evet, Opel.
Astra'ların falan direksiyonuna çok benziyor.
Opel gibi duruyor. Aynen.
Aynen, Astra'ların direksiyonuna benziyor.
Opel'le Volvo arasında kaldım ama.
Bak şu havalandırma şeyleri falan var ya, aynı Opel ya.
Aynen.
Oha lan, Volkswagen çıktı.
Oo.
Vay be.
Bu zaten bunu da
Ediz. Ulan biz var ya bir de arabadan anlıyoruz diyoruz ya.
bence ama bu bir dakika BMW'nin, ben bunu BMW diyecektim de BMW'nin direksiyon çıkmadı mı?
Çıktı ama bak şey de iki kere çıktı. Çıkabiliyor yani.
Oo.
Yanıltıcı. <clears throat> Ediz ben bunun gaz pedalından BMW olduğunu tahmin ediyorum.
Bence bu BMW olabilir. Bence BMW.
Bence de BMW.
BMW. BMW.
Aynen BMW çıktı ben. Çünkü gazla fren pedalından. Bak bunu sana direkt söyleyeyim abi. Sen söyle önce. Ben biliyorum bunun ne olduğunu.
Lexus mu?
Ee,
L Porsche mu?
ee.
Volvo mu?
Evet, bu direksiyon abi ortası beyaz kenarları siyah. Kesinlikle Volvo. Bu Volvo değilse ben bu videoyu kapatacağım. Gördün mü?
<laughs> Volvo. Ben hiç bilmiyorum.
Çok iddialı <laughs> konuştum.
İyi.
Bu söyle bunu da ben biliyorum.
Bundan şimdi bence fiyatı sil bence bundan.
Aynen abi, böyle fiyat mı olur?
Audi ya da Ferrari ama Ferrari de bence bu kadar şey olmaz.
Ben...
Audi diyorum ben.
Aynen doğru bildin.
Audi.
Sen de arabadan anlıyorsun ha.
Yani Audi. BMW'nin acaba.
Ediz var ya bak bu hep değişik arabalar çıkıyor ha. Hiç bilindik araba çıkmıyor.
Bence BMW'nin bu olmaz.
Ediz bu Mercedes. Ben bu arabayı biliyorum.
Mercedes mi?
Evet şu göstergeyi biliyorum ben çünkü.
Aa, ben de şimdi baba şeyde çözdüm. O korna yerinden çözdüm. Mercedes bu, evet.
Ben şu göstergeden çözdüm.
Ben bu ben bu direksiyonu bir yerden hatırlıyorum. Bu Porsche olabilir mi?
Dur dur bakayım. Porsche, Skoda, Volkswagen. Abi bu sen tahmin et. Ben de sonra tahmin edeceğim.
Ben Skoda nasıl bir marka? Ben Skoda'yı bilmiyorum.
Skoda oğlum, halanın arabası var ya, Jeep.
Ha, o da olabilir aslında ama Porsche diyorum.
Karoq.
Bilmiyorum.
Ben de Porsche diyorum. Niye Porsche dediğimi söyleyeyim.
Neden?
Bak şu torpidonun üstünde ızgara gibi havalandırma şeyi var ya.
Hı hı.
O bir tek Porsche'da var. Başka arabada görmedim ben hiç.
Hı.
Varsa da yeni modellerinde belki vardır ama.
Porsche'muş evet.
Porsche çıktı.
Bu bilmiyorum.
Tahmin et hadi.
Bence bu Lamborghini gibi. Yani Audi olacağını düşünmüyorum çünkü böyle bir... Aa, bir dakika. Gösterge sarı.
Yani yanıltıcı da olabilir.
Ferrari.
Bence de Ferrari. Gösterge sarı.
Lambo çıkmasına Ferrari.
Aynen. Aferin kanka. Dur dur. Bak bu araba değişik işte. Bu araba
Ben markaların hiçbirini daha önce görmedim zaten.
Alfa Romeo, Lexus, Mazda. Bu araba neye benziyor biliyor musun Ediz?
Ne?
Bu araba Mazda, Alfa değil bence. Bu araba Mazda'ya biraz benziyor bence. Sen tahmin et. Ben de bilmiyorum hiç. Hiç görmedim. İlk defa görüyorum.
Hiç görmedim bence Lexus.
Lexus diyorsun.
Lexus. Lexus var.
Helal be. Bildin. Aferin oğlum.
Bu Volkswagen'in,
<clears throat> Bir şey diyeceğim. Dikkat ettin mi? Hiç Dacia çıkmadı ha şimdiye kadar.
aynen. Bence Volkswagen'in olmaz. Skoda'nın olabilir.
Dacia, Skoda.
Skoda'nın mı?
Skoda'da böyle direksiyon olur mu? Bilmiyorum da.
Açıyorum.
Dacia değil. Eminim. Son kararım. Skoda mı Volkswagen mi? İkisinde zaten Volkswagen yapıyor. Skoda'yı da Volkswagen yapıyor da.
Ha.
Bu ne olabilir? Ne olabilir? Ne olabilir? Bence Skoda ya.
Ben de Skoda dedim.
Volkswagen'de şöyle bir gösterge olacağını zannetmiyorum.
Dacia çıkarsa Skoda.
Skoda çıktı. Bildik. Aha. Sen söyle, ben bunu biliyorum. Direksiyonu tanıyorum çünkü.
Şimdi Fiat mı? Dacia.
Aynen. Dacia. %100 son kararım.
Evet. Şurada arkadaşlar telefon var.
Aynen öyle.
Gördünüz mü?
Tutacak da duruyor orada. Oğlum ne kadar çok Ferrari Porsche modeli varmış lan.
Oo.
Biz bilmiyoruz.
Daha çok güzel değil mi ya?
Aynen güzel bu sarı detaylar falan.
Bence bu Lambo gibi. Bence Lambo.
Aynen. Bence de bu Lambo ya.
Porsche da olabilir ama Ferrari olmaz bence. Çünkü Ferrari'nin göstergeleri hep sarı.
Ferrari de olabilir Ediz. Ferrari de olabilir. Lambo çıktı. Doğru.
Dur dur.
O, bir tek Toyota'yı biliyorum.
Pontiac, Alfa Romeo, Toyota. Bu araba ne biliyor musun?
Ne? Toyota.
Sen tahmin et.
Toyota diyorum ben. Diğerlerini bilmiyorum çünkü.
Ben Toyota demiyorum. Bu araba Toyota değil. Ya Alfa Romeo ya Pontiac. Pontiac mıdır nedir işte. Bakayım.
Pontiac.
Bir dakika, ben bunu Alfa diyorum ya. Çünkü Pontiac hiç bilmiyorum içi falan nasıl.
Ben bir tek Toyota'yı biliyordum, o yüzden Toyota dedim.
Alfalara benziyor biraz.
Arkadaşlar bu arada bulabilirsem bu kanalın linkini aşağıya koyarım.
Alfa çıktı. Doğru çıktı.
He.
Hadi Ediz bunu bil. Biraz önce çıktı yani. Ben dedim ya ben bu arabayı tanıyorum diye.
Dacia, Skoda. Dacia.
Evet, Dacia. Direksiyona baksana oğlum, çok belli Dacia oldu. Bir de göstergeler falan bomboş.
Bilmiyorum, Dacia'yı da görmedim.
Şuna baksana. Başka ne olacak böyle? Dacia.
Ben Dacia'yı da çok bilmiyorum.
Heh, bunu ben biliyorum Ediz.
Ne?
Evet.
Skoda.
Skoda bu direksiyon 3 kol gibi altı boş direksiyon.
<laughs>
Skoda'da var bu.
Ha evet. Şu altı boş değil mi?
Acaba bu izleyenler biliyor mu? Mesela biz bilmiyoruz ya, acaba ne falan diyoruz.
Hı.
Şu an izleyenler biliyor mu acaba?
Biliyor olabilir de şimdi az önce bakın ben buna şuna dikkat ettim.
Çocuksa bilmeyebilir.
Bazı arabalarda mesela iki tane de çıktı şimdi bununla beraber. Hem burada soru işareti oluyor hem de burada marka oluyor. Yani hem burada hem burada bunun logosunu gösteriyorsa ikisi de aynı araba markadır yani.
Ha, aynen.
Ama öbür marka neydi onu hiç hatırlamıyorum.
Şimdi bir dakika. Mesela BMW'lerde şey oluyor. Direksiyonun ortasına BMW işareti, altında M işareti oluyor. M paketse. O öbür ikinci soru işaretinin yerinde.
Olabilir.
O zaman bu araba ne?
BMW.
Kesin BMW bu araba.
Aynen zaten dışından falan da belli şu an.
Evet, BMW, bak nasıl mantık yürüttük lan.
Oo, oo.
Oo, bu neyse çok güzel bir şey ya.
Değil bence. Ama şu an bir göstergelere baktım da bir Lambo.
Bence Lambo değil. Lambo böyle olmaz. Bu araba bence de Jaguar.
Jaguar ben.
Lexus da olabilir. Lexus'un da böyle güzel modelleri oluyor da.
Lexus'u hiç bilmiyorum, hiç görmedim.
Lexus genelde böyle <coughs> jipleri falan oluyor. Araplar kullanıyor. Jaguar çıktı bak.
Jaguar. Ya arkadaşlar bu birazcık
Dur dur bakayım. Bu ne lan? Lada, Mercedes, Toyota. Bu araba
Lada ne? Lada'yı daha önce duydun mu?
duydum, Rus arabası.
Ha, ben hiç duymadım.
Evet. Çok dandik bir araba.
Arkadaşlar bu arada bir şey diyeceğim.
Ediz. Hı.
Logonun dış tarafı gözüküyor.
<laughs> Aynen.
Soru işaretini koymuş ama dış tarafı gözükmüş.
Aynen.
Mercedes mi?
Değil oğlum.
Yok değil, Toyota.
Mercedes'in logosu bir kere yüz yuvarlak. Bu oval. Yumurta gibi yani. Yani Toyota.
Şöyle Toyota aynen.
Aynen. İyi kapatamamışlar. Daha büyük soru işareti lazım.
Aynen.
Ya bak bunun da şeyi gözüküyor.
Hani?
Amblemin böyle kenarları kanat gibi gözüküyor bak.
Evet, o da Ferrari değil mi? Ha, Rolls Royce.
Ferrari değil. Ferrari'nin alttı hatırlıyorsan.
Ha, Ferrari nerede?
Bentley olabilir. Rolls Royce olamaz. Bentley bu araba.
Bentley mi?
Onun çünkü kanatları var şeyin. Bak.
Bentley.
Evet. Kanatlı bir B. Oğlum ne kadar çok bitmedi mi ya?
Bu Toyota'ya benziyor bence. Az kaldı ama video... Arkadaşlar bu yani az önce bir önceki videomuzda mesela 10 dakikaydı. Bizim videomuz 15 dakika oldu. Bunda 4 dakika, bizim videomuz yine 15 dakika olacak. 13 dakika oldu.
13 dakika oldu. Ama çok yorum yapıyoruz ya. Bir de bir dahakine bu kamerayı sabitleyelim bir yere.
Evet.
Çok oynuyor.
Evet ya, çok oynadı. Toyota bence bu.
Toyota, Pontiac, Alfa Romeo.
Bilmiyorum.
Bence bu araba Alfa. Salladım.
Alfa dedi.
Salladım, hiç bilmiyorum. Alfa çıktı.
Alfa çıktı ya.
Bu ne oğlum? Benim hiç bilmediğim şeyler lan.
Dacia.
Dacia olamaz. Böyle bir Dacia.
Neden?
Oğlum bak Dacia'da bu kadar dolu gösterge olmaz.
Dacia ne? Dacia ne?
Dacia Renault'un biraz daha dandiği.
Renault ne?
Renault.
Ben bilmiyorum ki ne olduğunu, sallıyorum.
Bu araba Subaru kanka. Gaz pedallarından falan anladım. Bak Subaru çıktı.
Evet.
Bunu ben biliyorum. Sen söyle.
Bence Mercedes ya da Toyota.
Aa, evet Toyota.
Toyota.
Oğlum şu Lada da hiç çıkmadı be. Bunu da ben biliyorum. Sen söyle.
Audi.
BMW.
BMW.
5 kasa BMW.
Jaguar'ı hiç düşünmemiştim. Ama bak mesela bu sefer de
Göstergelerden falan çözebilirsin Ediz.
göstergeler. Bak mesela burada altta yoktu mesela.
Bir tek direksiyona bakma. Her yere bak. Bu ne mesela?
Bu ne?
Bunu ben biliyorum.
Bence bu Lexus. Ne?
Lexus mu diyorsun?
Lexus. Lexus.
Değil. Bu araba Hyundai i30.
Hyundai. O zaman. Çünkü Mercedes olacak hali yok arkadaşlar bunun. Hyundai.
Hyundai.
Jaguar. Tamamen sallamıştım.
Evet. Tipik Jaguar. Lexus da olabilir. Jaguar çıktı. Bitti mi?
Ve videomuz sonlandı.
Neyse bitti. Bu tarz videoları bundan sonra çekeceğiz böyle.
Aynen, çok fazla çekeceğiz bundan sonra bu tarz videoları. Kanalımıza abone olmayı, videoya like atmayı unutmayın. Öbür videoda ben bunları söylemeyi unutmuşum ama öbür videomuza, yani tepki videomuzun birincisine 5 like, buna 7 like istiyorum. Çünkü o birinci, bu ikinci.
<laughs> Tamam böyle.
<laughs> Burada olayı birazcık daha geliştirdik. Ve bunun devamı gelir yani isterseniz.
Biz şey yapmayı düşünüyoruz. Daha sık video koymayı düşünüyoruz.
Aynen, bundan sonra her gün böyle bir video belki gelebilir. Haftada bir de böyle güzel eğlenceli videolar. Yani böyle tepki videoları gelebilir.
Biraz basit oluyor ama olsun, gene de video videodur. Değil mi?
Ya ben bunu arkadaşlar koyabilirsem linkini açıklamaya koyarım. Kanalın Önceki videoma ya da sonraki videolarıma da koyabilirim her kanalın açık linkini. Çünkü gidip oradan da izleyebilirsiniz yani direkt. Mesela bu çok uzun geliyorsa size gidip oradan direkt izleyebilirsiniz. Neyse, kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.
Görüşürüz. Bay bay.